Ligde Fenerbahçe'nin ardından Beşiktaş ikinci, Galatasaray'da üçüncü sırada yer aldı. İkinci lige düşen takımlarsa Eskişehirspor, Rizespor ve Kahramanmaraşspor oldu. Gençler Birliği ve Zeytinburnuspor'da birinci lige çıkmanın sevincini yaşadılar. B grubunun şampiyonu Bursaspor ise bir kulübün iki takımının aynı ligde oynayamayacağı gerekçesiyle birinci lige yükseltilmedi. Ligde son haftalara kadar şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe ile Beşiktaş, Federasyon Kupası finalinde de karşı karşıya geldiler. İlk maçı bir sıfır kazanan Beşiktaş, rövanşta da iki birlik üstünlük sağladı ve kupanın sahibi oldu. Siyah beyazlı takım Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı da Fenerbahçe'yi bir sıfır yenerek kazanırken, Başbakanlık Kupası'nı Galatasaray'ı üç iki mağlup eden Fenerbahçe Müzesi'ne götürdü.
Rıdvan. Ulvi'den sıyrıldı Rıdvan. Ceza alanı içerisinde Rıdvan. İçeriye çeviriyor ve gol! Filelere giden top Oğuz'dan geliyor sayın seyirciler. Ferdinand. Ali topla buluşursa gol olur ve gol! Filelere giden top. yetmiş yedinci dakika. Ali. Feyyaz Schumacher'le karşı karşıya, Schumacher'e geçiyor. Ali atak yapıyor ve top filelerde. Karşılaşmanın bitmesine üç dakika kala Feyyaz'ın golüyle Beşiktaş iki bir öne geçiyor Fenerbahçe karşısında. Ve Beşiktaş kaptanı Rıza, Başbakan Turgut Özal'dan Federasyon Kupası'nı alıyor.
Mehmet, Halim, bir topuk pası Mehmet gol pozisyonunda vuruş Schumacher. İkinci hamle Ali ve top ağlarda. Kaptan Rıza.